Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Hoca. Bugün başlatacağımız kampın ilk serisiyle başlıyoruz değerli arkadaşlar. Matematiği zayıf olan, sıfır olan arkadaşlara tavsiyede bulunmuştuk. Ee, antrenmanlar tarzı bir matematik kitabı kullanıp zaman kaybetmeyin. Dört işlem ve işlem önceliğinden sıfırdan alıp örnek soru çözümü yapacağız bugün. Daha sonra soru şekilleriyle e, gidişatımızı konu konu ilerleteceğiz değerli arkadaşlar. Temeli olmayan arkadaşlarımız bu kampı takibi almalarını tavsiye ederiz. Israrla her şeye sil baştan başlayacağız. Şimdi dilerseniz şöyle işlem önceliğiyle bir başlayalım. Bizim işlem önceliğimiz nedir? Birincisi varsa üslü bir ifade açılır. Bakın öncelikle bu. Peki daha sonra varsa parantez içi yine sırayla hangisi daha önce varsa. Daha sonra çarpma bölme. Bunu sorularda eşdeğer yapabilirsiniz. Bir sırası yok arkadaşlar. Hangisi e, varsa öncelik vererek götürebilirsiniz. Sonra toplama, çıkarma şeklinde dört işlem de uyguladığımız sistemlerden bahsedeceğiz. Şimdi varsa üstü bir ifade açılır dedik. Yani sorunun içerisinde buna öncelik vereceğiz. Daha sonra varsa parantez içi, daha sonra çarpma, bölme, toplama, çıkarma şeklinde götürmüş olacağız. Peki dört işlemde nelerden bahsedeceğiz değerli arkadaşlar? Buna şöyle e, dikkat edecek olursak hemen gelelim. Birincisi dört işlemde arkadaşlar toplama ve çıkarmaya değer vereceğiz. Üstüne düşeceğiz daha doğrusu. Şimdi toplamada neye dikkat edeceğiz? Bakın şuna dikkat edin. Aynı işaretler normal toplanır. Aynı işaretli yazılır. Bu not bizim için yeterli. Daha doğrusu şöyle bahsedelim. Eksi on ile eksi on beşi topladığınızda eksi yirmi beş gibi. Veyahut da on artı yirmi beş yaptığınızda otuz beş gibi artıyı yazmayız. İkisi de artı işaretli. Buna dikkat edeceğiz. Mesela eksi on iki eksi yirmi gibi eşittir eksi otuz iki. İşte on beş artı yedi eşittir yirmi iki gibi. Yani aynı işaretler normal toplanır. Aynı işaretli yazılır. Buraya dikkat ediyoruz değerli arkadaşlar. Gelelim zıt işaretler toplanırken neye dikkat ediyoruz? Şimdi yazacağımız not şu. Büyük sayıdan küçük sayı çıkarılır.
büyük olan sayının işareti verilir. Yani sayısal anlamda büyük olan. Şöyle düşünelim örnekte. Mesela benim zıt işaretleri toplarken eksi yirmi artı on iki diye bir ifadem var. Şimdi buna biz normalde sayısal olarak bakıyoruz. Yani yirmi on ikiden büyük o anlamda. İşaretle beraber değil. Eksi yirmi normalde artı on ikiden küçüktür. Sayısal anlamda bakıyorsunuz. Şimdi baktık zıt işaretler toplanıyor. Burada büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarıyorum sekiz. Büyük sayının işaretini veriyorum eksi sekiz. Veyahut da eksi otuz artı otuz beş toplanıyor diyelim. Zıt işaretler bakın burada. Ne yapıyorum? Sayısal anlamda otuz beş daha büyük. otuz beşten otuzu çıkarıyorum. beş yazıyorum ve artı beş koymuş oluyorum. Zıt işaretler toplanırken büyük sayıdan küçük sayı çıkarılır. Büyük olan sayının işareti verilir. Bu tabi toplama için geçerli. Aynı işaretler normal toplanıyor. Aynı işaretli yazılıyor. Zıt işaretler toplanırken de sayısal anlamda büyük olan sayıdan küçük olan sayı çıkarılıyor ve büyük olan sayının işareti veriliyor. İkincisinde çıkarmayı konuşalım arkadaşlar. Daha doğrusu çıkarmayı sonra anlatayım. Şöyle diyelim. Çarpma bölmeye bakalım. Bizim şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey şudur. Aynı işaretler toplanırken demeyeceğiz tabi. Çarpılırken ve bölünürken neler oluyor? Ne oluyor? Pozitif, negatif durumuna bakacağız. Aynı işaretler çarpılır veya bölünürse eksiyle eksinin çarpımından bahsediyorum. Artı. Artı ile artının çarpımı da yine artı. Aynı şekilde eksinin eksiye bölümü artı. Artının artıya bölümü de yine artı şeklindedir. Yani örnek vermek gerekirse şöyle düşünebiliriz. Eksi iki ile eksi üçü çarptığımda artı altı diyorum. Veyahut da eksi on ikiyi ikiye böldüğümde eksi altı diyorum. Zıt işaretler bakın. Veyahut da şöyle geldik. Eksi dört çarpı üç dedik. Nedir? Eksi on ikidir. Yani zıt işaretlerin çarpımı negatif. Burada olduğu gibi. Zıt işaretlerin bölümü negatif. Aynı işaretlerin çarpımı ise pozitiftir. Daha doğrusu bölümü de aynı şekilde geçerli. Şöyle bahsedelim. on iki bölü dört de eşittir üç demektir. Yani bunlar artı artı, artının artıya bölümü artıdır. Bunlar küçük şeyler ama büyük işlemler çözerken de sonuna kadar gelip bitireceğimiz veyahut da karmaşık soruları çözerken kullanacağımız Nedir? Malzemelerdir. Önemli midir? Evet, önemlidir. Şimdi çıkarmayı neden arkaya koyduk bölme ve çarpmadan sonra? Hemen daha mantıklı gelsin diye. Üçüncü artık bölme ve çarpmayı bir arada bulundurduğumuz için çıkarmayı da şu şekilde konuşalım. Şimdi çıkarma işleminde örnekler üzerinden bahsetmek daha doğru olacaktır ve yararlı olacaktır. Eksi on iki eksi eksi dört mesela. Bakın burada bizim eksinin eksiyle çarpımı artıdır. Yani eksi on iki artı dörde dönüşür. E, büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarmaya dönüyor. Bakın toplama işlemine döndü arası. O zaman eksi sekiz diyeceğiz. Çünkü büyük sayıdan küçük sayıyı çıkaracağım. Eksiyi önüne koyacağız. on iki eksi eksi dört mesela. Hatta bunu altı yapalım. Şimdi baktığımız zaman bir tanesi artı on iki. Diğeri şuradan eksi eksiden artıya dönüyor. on iki artı altıya döndü. Bu da ne oldu? Aynı işaretlerin toplamı on sekiz olmuş oldu. Yani değerli arkadaşlar, çıkarma işlemi biraz daha dikkat edilmesi gereken bir işlem. Mesela elimizde eksi x var diyelim. Burada iki x eksi y var. Şimdi böyle bir örnekte içeride parantez içine bir dağılma özelliği uygulayacağız. Eksi x eksi iki x artı y'ye dönüşmüş olur. Burayı da düzenlersek bakın aynı tür ifadeler toplanabilir, çıkarılabilir. Birazdan not olarak aşağı yazacağız. Eksi üç x artı y'ye dönüşmüş oldu. Ne olacak hocam bundan sonra? Ne olursa olsun böyle kalacak cevap. Şıklarda bunu arayacaksın mesela bu tarz sorularda. Şimdi burada bir ifademiz var bu örnekte mesela. Birazdan test üstünde de bundan bahsedeceğiz. Aynı işaretler, yani daha doğrusu şöyle diyelim. Aynı olan terimler toplanabilir, çıkarılabilir. Yani hocam bu neyden bahsediyoruz? Mesela senin şöyle bir ifade var elinde diyelim. X kare artı x. Bunlar toplanamaz arkadaşım. Böyle kalır. Yani yine cevap x kare artı x'tir. Fakat elinde iki x eksi üç x artı y gibi bir ifade var. Buradaki aynı olan terimlerden kastımız sayı gibi düşünün. Burada x'in bir değeri var. Değişken bu. X'in aldığı değere göre işlemin sonucu değişir. Fakat burada bir işlem yaparken sadece bu ikisi arasında toplama çıkarma yapabilirsiniz. Deminki öğrettiklerimiz gibi. Bakın bunun önünde artı var. Bunun önünde eksi var. üç x daha büyük sayısal anlamda. Büyükten küçüğe atıyorum. Eksi x kalıyor. Y ile bir faaliyetim yok. Artı y olarak bırakmış oluyor. Aynı tür ifadeler toplanabilir, çıkarılabilir. Mesela geldim iki x eksi üç y ifadesine. E burada hiçbir şey yapamayız. Yine iki x eksi üç y olarak kalacaktır. İşlemimizi düzenlerken. Ve yalnız elimizde iki y kare artı y kare gibi bir ifade var diyelim. Bunların hepsi farklı örnekler teşkil etsin.
Burayı toplarken üç y kare şeklinde düzenlemiş olursunuz. Çünkü ne var bakın? iki y kare, bir tane daha y kare, üç tane y kare olmuş oluyor. üç armut. iki armut var, bir armut daha üç armut olmuş oluyor. Şimdi değerli dostlarım, dört işlem ve işlem önceliği bundan ibaret. Testimizden hemen şöyle bir devam edelim. Bakalım karşımıza gelen örneklerimize. Bu testte on beş soru bulunuyor. Temel düzeyde soru tiplerinden bahsedeceğiz. Bakın burada bir parantez içi var. Öncelik buraya veriyoruz. Dağılma özelliğini kullanıyorum. iki x eksi x eksi y eksi y şeklinde. Bakıyorum aynı tür olan ifadeler toplanabilir, çıkarılabilir demiştik. iki x'ten x çıkmışlar. X kalır o zaman. Eksi y eksi y daha eksi iki y cevabına ulaşmış olurum. Yani nerede görüyorum? Denizli'de görmüş oluyorum. İkinci soruma geldiğim zaman bakın burada bir toplama var. Önce şu çarpmayı yapalım. Eksi dört oldu burası işlem önceliğine göre. Önce ne çarpma bölmeydi. Burada da eksi dört var. üç artı eksinin eksiye bölümü birdir arkadaşlar. Artı bir olur. Burası da artı beş. beş, sekiz, bir daha dokuz cevabına ulaşırız. Hepsinin işareti çünkü pozitif. Üçüncü sorumuza baktığımızda burada bir yine dağılma özelliğimiz var. X artı iki y eksi iki x artı y artı dört x şeklinde düzenledim. Bakın işlemin önceliğine dikkat ediyorum ve sonra toparlayacağım. Baktığımız zaman iki y ile y'yi topladım, üç y yazdım. dört x'ten iki x'i çıktım. Aynı tür bakın pozitif negatif zıt işaretler. dört x'ten iki x çıkarsak iki x kalır. Bir de burada var. Artı üç x kalmış oldu. Şimdi bakıyorum şıklarda elimde bu terim yok. Demek ki ortak parantezi almış. üç parantezinde x artı y de diyebilirim. Yani Edirne olmuş olacak. Geçersek bir dördüncü sorumuza bakın önce parantez içi var sevgili arkadaşlar. on altıya dokunmuyorum. Eksisini koyuyorum. Açıyorum. dört bölü iki iki. ikinin karesi de dört. Burayı hallettik. Buradan eksiyi içeriye dağıtıyorum. Artı iki oluyor. Çarpı dört. on altı eksi dört iki daha nedir? altıdır. altı kere dört yirmi dörttür. O da eksi yirmi dört olarak gelir önündeki işaretler. Bakın zıt işaretlerin toplamı çıkarması gelmiş. on altıdan yirmi dört çıkarsak eksi sekiz. Büyükten küçüğü çıkarıyorum. Büyüğün işaretini vermiş oluyoruz. Yani Denizli olmuş olacak. Devam edelim beşinci sorumuza. beşinci sorumuzda baktığımızda bir iki çarpanı duruyor. Burada altı duruyor. Şurayı bir hesaplayalım. Önce bölme dört bölü bir dörttür. iki daha buradan altıdır. Eksi altı geldi şuradan dağıldığında. Üstünde iki var. iki çarpı altıdan altı çıkarsa sıfır, sıfırın karesi yine sıfırdır. sıfır kere bir şey sıfır demektir. Yani Bursa olmuş olur beşinci sorumuz. Bir altındaki soruya bakıyoruz. Hemen bunu içeriye bir dağılma özelliğini uyguluyorum. X eksi üç artı x'e döndü. Eksi iki x eksi iki. Şimdi burada ne yapabilirim? Hemen aynı tür ifadelere kilitleniyoruz. Bu x, bu x de artı iki x yaptı. Eksi iki x'i yemiş oldu. Eksi üç ile eksi ikinin toplamı aynı işaret olduğu için eksi beş yazmış olduk. Altıncı sorumuz da bu şekilde işlem önceliğine dikkat ederek. Geldik A'ya iki, B'ye üç koyun demişler. iki çarpı üç yazdık. Eksi, eksi iki ol, üç oldu hatta B'si. Artı buraya da iki artı üçü yazmış olduk. iki kere üç altı. Bunu içeriye dağıttım. Artı üç. Buranın da artı beş olduğunu görüyoruz. Önce parantez işleri. altı, beş daha on bir, üç daha on dört. Yani Bursa demiş olacağız. sekizinci sorumuzda hemen bir türünden ifadesi var. İçler dışlarımızı yaparsak A eşittir beş B'ymiş. Demek ki bana diyorlar ki A gördüğün yere götür beş B yaz. iki çarpı beş B artı beş B. Altta da yine A gördüğüm yere beş B yazıyorum. Burası nedir? Önce çarpma yaparsak on B, beş de burada var. on beş B, on beş B'nin beş B'ye bölümü B'ler gider. on beş bölü beşten üç cevabına ulaşmış oluruz. sekizinci sorumuz ne olacak? Edirne olacak. Geldik dokuza, bakın varsa üstü bir ifade açılır demiştik. Aha burada var. dört eksi hatta üç eksi üç eksi ikinin karesi dörttür. Oradan artı dört çarpı eksi bir var. Şu çarpmayı yapacağız önce. üç eksi dört. Burası da bakın zıt işaretlerin çarpımı eksi dört. Düzenlersem üç. Önce bura eksi sekiz. üçten sekiz çıkıyor. Büyükten küçüğü çıkarın. Büyüğün işaretini verin. Eksi beş olmuş oluyor. Bursa dedik. dokuzuncu sorumuza. Geçelim onuncu sorumuza bakalım. Yine bir böyle paranteze önem vereceğimiz, iç kısmı halledeceğimiz bir soru tipi. Öncelik buraya veririz. Dokunmadık, yazdık bunu. Şurayı bir içeriye paslayalım. Artısı duruyor. X artı iki x eksi iki y artı iki y de var içeride. Bölü üç. Ne yapıyorum? iki y'ler birbirini götürüyor bakın. Eksi x artı buradan üç x oluyor bölü üç. Hemen bu bölme işlemine öncelik tanıyorum. Eksi x hala bekliyor. Bunun üç x'in üçe bölümü x yapacaktı. Artı x geldi. Peki zıt işaretler toplanıyor ama eksi x artı x birbirini götürüyor. Ne kalıyor? Elimizde bir sıfır kalmış oluyor.
on birinci soruda yine işlem önceliğine dikkat ediyorum. Önce çarpma. Bakın dört eksi altı geldi buradan. Zıt işaretlerin çarpımından. Artı on iki de yanlarında var. Bölü üç kere iki altı artı eksi bir. Şimdi burada nasıl hareket edeceğim? Toplama, çıkarma, eşdeğer yapabilirsiniz. dört, altı. Bakın burayı topluyorum. on iki ile dördü on altı. altıyı çıkıyorum. on kalıyor. Bölü altıdan da biri çıkarıyorum. Zıt işaret beş kalıyor. on bölü beş de bana iki cevabını vermiş oluyor. Evet arkadaşlar, devam edelim on ikinci sorumuzla. Şimdi hocam burada ne yapacağız? Önceliğe, işlem önceliğine göre. Buraya artı iki, bir de burada var üç. Şimdi bu üç ile a çarpım durumunda üç a oldu. Eksi bir de iki a'mız var. Şimdi burayı topladım. Aynı tür dört a. Eksi iki a çıkmış. dört a'dan iki a çıktığım zaman ne kalır? iki a kalmış olur. Yani on ikinci sorumuz Denizli olmuş olacak. Geçelim bir sonraki sayfamıza. Burada diyor ki şekildeki tanımlanan ifadeler var. Burada üçgeni gördüğümüzde x'in karesini almışız. Kareyi gördüğümüzde de eksi y olarak kullanmışız diyor. Hemen geliyorum, üçün karesi eksi eksi üç yazmış oluyor. Şimdi üçün karesi dokuz. Bu da eksi eksiden artı üçe dönüşüyor. dokuz, üç daha on iki cevabını vermiş oluyoruz değerli arkadaşlar. Özel tanımlı sorular. Bunların daha zorları ve kapsamlıları ilerleyen zamanlarda daha da yoğun bir şekilde muhatap olacağız. Şimdi şekildeki kareler içerisindeki sayılar kendisinden önceki kutudaki sayıdan iki fazla. O zaman bu sekizmiş, bu altıymış, bu on ikiymiş, bu da on dörtmüş diyebilirim. iki fazlaysa ondan hareket etmiş oldum. A ve D demişler. altı ile on dördü topladık yirmi. Bölü B artı C. Şimdi sekiz ile de on ikiyi toplamışız, o da yirmi. yirmi bölü yirmi nedir? Pozitifin pozitife bölümü pozitiftir, birdir. Yani on dört Adana demiş olacağız. on beşinci soruda iki x ifadesini yalnız bırakıyorum. Bir işlemin karşısına attığımızda işaret değiştirir. Her yeri ikiye bölüyorum. X buradan ikiymiş. ikinin karesi dört. Önce üslü sayıya şöyle yazdığımızı düşünün. ikinin karesi artı iki çarpı iki artı üç. Öncelik nerede? Üstü bir ifadede. Açtık dört. iki kere iki çarpmada sonra dört. Artı üç de buradan sekiz, on bir cevabına ulaşmış oluyoruz değerli arkadaşlar. Evet, ilk videomuzda işlem önceliğine dört işleme, işlemlerde nasıl hareket edeceğimize önem verdik. Örnek on beş soru çözümü yaptık.
Videolar böyle sıfırdan aşama aşama götüreceğiz değerli arkadaşlar. E, bu videoları kanalımızda K P S S, D G S, ALES, T Y T temel edindirmek için her şekilde dinleyebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın değerli arkadaşlar. Videoları beğenirseniz bizim açımızdan daha hoş ve değerli olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere değerli arkadaşlar.